Selamun Aleyküm arkadaşlar. <clears throat> Allah'ın rahmeti ve bereketi onun kitabına tabi olanların üzerine olsun inşallah. Bugün sizlerle seçim ve seçimlerle ilgili konuşacağız. Biliyorsunuz ki 14 Mayıs'ta bir seçim söz konusu. Belli ki Ehli Kur'an bu seçim ve seçimlere bakışı ne ya da Kur'an ehli olan birinin nasıl bakması gerekir? Bu konulara sizlerle inşallah değinmeye çalışacağız. Evet, seçimler. Aslında seçim, biz aslında seçimimizi yapmış olmamız lazım. Çünkü biz Allah'ın kuluyuz. Kuluysak biz ne dedik? Elestü bi rabbikim sorusuna, yani ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorduğunda biz seçimimizi yapıp kalu bela, evet sen bizim Rabbimizsin demiştik. Yani onu Rab edinmiştik. Ama ne yazık ki insan Rabbini unutmuş. Ala suresinde dediğimiz gibi başka ulular, başka Rabler edinmiş ne yazık ki. Evet, dünyada şu anda birçok ülke, devlet seçim yapıyor. Fakat seçmek meselesi gelince acaba gerçekten de her ülke, devlet halkları birilerini seçiyor mu? Yoksa küresel gücü, emperyalist gücü elinde bulunduranlar, bunlar Papa ve onun avaneleri diye nitelendireceğimiz eski o Cenevizliler, Venediklilerin kalıntılarının kurduğu o örgütsel yapılanmalardaki büyük güçlerin belirlediği kişiler mi acaba seçiliyor? Yani siz mi seçiyorsunuz yoksa birileri mi seçiyor? Türkiye'den bahsederseniz biliyorsunuz ki Türkiye'de seçilmek için önce gidip birçok ülkede bazı kişilerle görüşmeler yapmanız, icazet almanız lazım. Gitmeyen var mı? Yok, biliyorsunuz. Kendimizi kandırmayalım. Yani Amerika'da bile Obama'nın seçilmesinden tutun da Trump'ın seçilmesine kadar seçimlerin kimin seçilmesi gerektiğine küresel güçler karar veriyor.
Yok, biz bu küresel güçlere mücadele etmek için halk olarak kendimiz seçiyoruz diyorsanız siz kendinizi kandırmaya devam edin. Çünkü küresel güçler tek dünyayı kurmak ve tek dünyada tek devlet ve tek din mücadelesi veriyor. Ve sizin desteklediğiniz nice insanların çoğunun ana hedefi de o tek dine, yani bütün dinleri içine almış karmaşık, ılımlı bir din yapısına gidiyor. Gelelim ülkemize. Yani bu ülkede kimler var seçimlerde? Biliyorsunuz ki laik bir ülke. Demokratik, laik, Kemalist ve muhafazakar bir ülkeden bahsediyoruz. Yani bu ülkenin içerisinde çoğunluğu, siyasi partiler içerisinde dikkat edin, çoğunluğu bunlar barındırıyor. Bunlar içerisinde laik, demokratik, Kemalist olanlar içerisinde dini hassasiyeti olmayanlar, bir de bu özelliklere de sahip, hepsini de içine alan, muhafazakarlıkla beraber değerlendirildi, dini hassasiyeti olanlar söz konusu. Bunlar da kendi içerisinde laik olmadığını söyleyip, Kemalist olmadığını söyleyip, demokratik muhafazakar olduğunu söyleyenler de var. Dini hassasiyet anlamında. Bu iki yapı içerisinde Türkiye'de gördüğümüz şu anki partilere baktığınız zaman CHP, İYİ Parti, HDP, DSP ve benzerleri diyelim. Burada ise işte AKP, MHP, Hüdapar mesela, işte BBP, işte Saadet orada gözükse de burada da gözükmeye çalışan bir parti. Tamam mı? Bunlar birbirleriyle geçişli söz konusu. Yani karmaşık bir yapı söz konusu.
Bir AKP mesela laik olduğunu, demokrat olduğunu söyleyebilmekten çekinmemekte. Çünkü inandığı değerler aslında bunlar. Kemalist olduğunu söylemeseler de Ulu Önder diye kabul ettikleri Atatürkçü olduklarını beyan edebilmektedirler. Karmaşık bir yapı söz konusu. Şimdi böyle bir yapı içerisinde seçim oluyor. Peki seçimde kime oy verilecek? Kim desteklenecek? Şimdi eğer laik, demokrat, kemalist ya da faşist, milliyetçi, muhafazakar bir kesimden iseniz bunlardan birini seçmeniz doğal. Çünkü muhafazakar kitle biliyorsunuz ataların yolunu takip eden bir kitle. Bunlar içerisinde demokrat olanlar dediğim gibi olduğu gibi faşist ideolojiye sahip olanlar da var, Türkçülük yapanlar da var. Eğer Müslüman iseniz bütün bu izimleri reddetmeniz gerekir. Hiçbirini seçmemeniz gerekir. Çünkü biz Rabbimizin ismiyle hareket ederiz. Rabbimizin ismiyle. Yani bizim bu izimlerle işimiz yok. Biz Rabbimizin ismiyle hareket ederiz. O izimler değil, Rabbimizin ismi. Bizim Rabbimiz Allah, bizi yaratan. Biz onun adıyla hareket ediyorsak, o diğer bütün isimleri ve isimlerin oluşturduğu ideolojileri hepsini reddetmemiz gerekir. Seçmemiz mümkün olamaz yani. Yani şeyin söylediği gibi Uğur Mumcu'nun Müslüman Atatürk'ü sevmez diyor. Bir Müslüman Atatürk'ü sevmez. Doğru söylüyor. Ama şu an Atatürk'ü sevip Müslüman olduğunu söyleyenlerin Müslümanlığının sorgulanması gerekir. Atatürkçülüğünü sorgulamıyorum onlar. Şimdi bu parti, yani çünkü bu partileri seçen halk, millet %99'u Müslüman olduğunu söylüyor. Peki bakalım. Laiklik, laisizm. Allah'ın insanlık için belirlediği hükümleri sadece bireyselliğe hapseden, Allah'ın sosyal hayatta kanun, yasa, devlete karışmayacağını söyleyen bir ideoloji. Çıkışı böyle zaten. Yok laiklik bu anlama gelmiyor falan filan. Siz yeni bir kavram üretin. Laiklik bu anlamda kullanılmamış. Laiklik böyle çıkmış. Evet böyle olmalıdır diyorsanız, siz kendinize gece gündüz Müslümanım da deseniz, Kur'an size Müslüman demiyor, müşrik diyor. Yani siz Allah'ın ayetlerinin bir kısmını yalanlayıp bir kısmını inkar ediyor musunuz yani?
Yani bir taraftan evet namaz var, Allah bize bazı sorumluluklar yüklemiş, onları yerine getirmeliyiz ama Allah bizim hayatımıza karışmıyor. O diğer ayetler hükümsüz. Siz bir Allah'ın kitabını yalanlıyorsunuz. Bir kısmına inanıp bir kısmını inkar ediyorsunuz. Yani bir Müslüman laik olamaz. Çünkü hayat dediğimiz şey dinin kendisidir. Din bütündür. Yaşam biçimidir. Siz oradan herhangi bir şeyi alıp başka bir alana soktuğunuz zaman iki din, iki ilah meydana gelir. Bir Müslüman bu yüzden laik olamaz. Laikliği reddetmesi gerekir. Demokrasi, yani herkesin özgürlük adı altında istediğini yapabilmesi diye tarif ediliyor. Yani sözde halkın sözünün önde oldu ama aslında zevklerini, zevk imkanlarına imkan katmak isteyenlerin halkın ağzına birazcık bal tattırdığı bir sistemin adıdır aslında. Yani çıkışında da zaten o derebeylerini, ellerindeki mülkiyetleri, güçleri korumak için ortaya çıkan düşünce sistemidir. Yani Allah'ın sınırlarını yok sayıldığı, hevasını yani arzularını ilah edinenlerin sözünü geçtiği bir sistemdir. Eğer demokrasiyi bu haliyle kabul ediyorsanız o zaman siz gece gündüz Müslümanım deseniz de Kur'an size Müslüman demiyor, müşrik diyor. Çünkü Allah'ın koyduğu sınırları hiç kimse aşamaz. Kemalizmin diyorsanız Kemalizmin ilkelerini, ölçülerini Allah'ın kitabına ters, hatta Muhammed Aleyhisselam'ın deli saçmaları iddia eden bir ulu önderin düşüncelerinin yolunu, izini siz yaratana rağmen tercih ediyorsanız, siz gece gündüz Müslümanım deseniz de Kur'an size müşrik diyor. Yani seçim yaparken biz bir şahsı seçmiyoruz. Bir ülkedeki sistemi ve o sistemi devam ettirecek, sürdürecek kişiyi seçiyoruz. O yüzden isimler kalıcı değil. İsimlerden bahsetmiyoruz. Partiler de kalıcı değil. İsimleri değişiyor hep. Mesela faşist ideoloji. Mesela İsmet Özel ne diyor? Türk olmak ayrıcalıktır diyor. Yani faşist ideoloji, yani Yahudi seçilmişliği gibi. Kürt milliyetçiliği de aynı düşüncelere. Eğer siz bunlara inanıyorsanız, böyle düşünüyorsanız, ya siz hiç Allah'ın kitabını okumamışsınız demektir ki. Kendinize gece gündüz de siz Müslüman deseniz, Kur'an size Müslüman demez, müşrik der. Çünkü biz hangi coğrafyada, hangi toprakta, hangi ırka mensup olacağımızı biz belirlemiyoruz.
Ve bizim asla ve asla soyumuz, ırkımız asla üstün değildir. Bu inanç Yahudilerin inancıdır. Muhafazakarlık. Yani atalar yolunu takip eden, ehli sünnet, ehli hadis, ehli tasavvuf, ehli selefi, ehli şia yolu bu. Bu yolda iki ilah var. Bir Allah, diğeri de Muhammed Aleyhisselam. Şiaların Ali'yi de eklemesi. Ya Allah'ın kitabının yanına başka vahiyler koyarak sünnet, hadis üzerinden din bina edenler Müslümanlar, eğer siz bu yolunuzun doğru olduğunu düşünüyorsanız, siz de gece gündüz Müslümanım deseniz Kur'an size müşrik diyor. Ve siz böyle bir seçim yapıyorsanız o zaten sizin için doğal olandır. Siz çünkü tercihinizi yapmışsınız. Siz dininizi seçmişsiniz. Siz Rabbinizi seçmişsiniz. Siz ilahınızı seçmişsiniz. Siz kitabınıza bakmamışsınız ki kitap ne diyor bana. O yüzden yıllarca halklar kandırılmadı mı? Tarikatlar, işte FETÖ. Anlatılan din, onların anlattığını doğru kabul etmediler mi? Yüceltmediler mi insanları? Bir de kendini Kur'an'a tabi olduğunu söyleyen sahte Kur'an ehli olanlardan bahsediyor. Yani işte Bayındırcısından, İslamoğlu'sundan, bilmem neyinden tutun da. Bakın onlar Allah'ın kitabında olmayan şeyi söyleyen, yapan, hüküm, kanun haline getirerek helal haram belirleyen din adamlarını tağut ve küfürle itham etmekten korkmazken, bunların yolunu takip edenleri müşrik görürken, ki seçilenler, idareciler de aynı dine inanıyorlar. Yani aslında onlar da müşrik. Onlar da müşrik görmek zorundalar. Allah'ın kitabını hayattan kopararak hevalarıyla helal ve haram belirleyenleri nasıl desteklerler? Nasıl seçimlerde onlara oy verebilirler? Müşrikleri veli edinmeyin diye birçok ayet olduğu halde. Bakın, seçtiğiniz şey bir sistemin devamını sağlayacak kişiler. Siz bunu basit bir şey olarak görmeyin. Hak olanın ne olduğuna bakın. Eğer Kur'an ehliyseniz, Kur'an din adamlarının Rab edinilmesini yasaklarken, helal haram belirleme yetkisini din adamına veremezken, asla ve asla siz bunu bir meclise, meclisteki insanlara veremezsiniz. Verirseniz siz de Allah'a ortak koşmuş olursunuz. Peki, evet, klasik soru. Hep gelir. İşte biz bu ülkede yaşıyoruz.
Biz bu ülkede yaşamıyoruz. Biz Allah'ın yarattığı mülkün yegane sahibi olan var ettiği bu dünyada yaşıyoruz. Biz bu hayatı vereni yok sayıp kendileri bile hayata muhtaç olanlara mı tabi olacağız? Biz bu ülkede yaşayamıyoruz. Biz bu mülkte yaşıyoruz. Allah'ın bize ikram ettiği bu mülkte yaşıyoruz. Bu hayatı yaşıyoruz. Onun verdiği nefesi yaşıyoruz biz. Oy vermezsek ne olur? Klasik sorular. Zalimler gelir. Peki Kur'an neyin zalim, neyin zulüm olduğunu söylüyor. Kur'an en büyük zulmün şirk olduğunu söylüyor. Bakın bunların hepsi sizi şirke çağırıyor. Şirk ideolojisine çağırıyor. Şirk hayatına, şirk dünyasına, şirk dinine çağırıyor. İşte dünyalık zorluklara katlanmamak, korku, konfor ve rahatı, korkuyu değil de konfor rahatı tercih etmek isteyen. Geçmiş ümmetlerin başına gelenler bizim başımıza gelmeden biz cenneti gireceğimizi sanıyoruz galiba. Halklarını, bakın halklarını şirk ideolojileri, atalar diniyle uçuruma götürenlerden daha zalim kim olabilir? Akletmiyor muyuz? Yani siz düşünün, şu anda dine hassasiyeti olanları getirdiniz. İşte dine hassasiyeti olanlar iktidara geldi, iktidarda kaldı. Ne oldu? İdeoloji değişti mi? Sistem değişti mi? Değişir mi? Bir toplum kendinde olanı değiştirmedikçe toplumsal değişim asla olmaz. İnsanlar kul olduğunun bilincinde kulluğun gereğini yerine getirmediği sürece birilerini seçerek sistem değişmez. Birilerinin seçilmesine zaten önceden karar verilmiştir. Bunun farkına varmamız lazım. Bunu akletmemiz lazım. Eğer bunlar insanlar, bu liderler halkını, milletini seviyorsa halkını ve milletini ahiretine yönlendirmeli. Ala suresinde dedik ya, dünya hayatının tesirini tercih etmek değil, baki olan ahireti tercih etmek. Sizin dünyalığınız için değil, sizin ahiretiniz için çalışmayı tercih etmeliler. Bu da ancak sizi şirkten uzaklaştırarak Müslüm olarak can vermenizi sağlayacak olanlardır. Milletinizi seviyorsanız bunu yaparsınız.
Ama dünyada daha rahat, daha konforlu, daha güzel bir hayat. Hepsi dünya ile ilgili. Ama ahireti kimse istemiyor. Gelecek, zalimler gelecek. Şirkten daha büyük zulüm yok. Çünkü şirk düzeni devam ediyor. Başındakinin kim olduğunun önemi de yok. Peki ne yapacağız? Önce şuna karar vermeliyiz. Kul muyuz, vatandaş mı? Kul muyuz, vatandaş mı? Vatandaşlığı tercih ediyorsak seçimimiz bellidir. Bu ülkede yaşıyoruz, vatandaşlığımız böyle. Kul isek Allah'ın bizden ne istediğini, ne yapmamız gerektiğini ona yani kitabına sormamız gerekir. Rabbimiz bizim ile iletişimi bu kitaptan yapmakta ve bu kitaptan hesaba çekileceğimizi söylüyor. O zaman biz hangi coğrafyada, hangi sistemde, ideoloji içinde doğmamız elimizde olmadığına göre ülke, sistem, devlet bizim önceliğimiz değil, kulluk önceliğimizdir. Yani Amerika'da doğan bir kişi Demokrat Biden'a, Cumhuriyetçi Trump'a verecektir. Müslüman bir ABD'li. Sizce hangisine vermeli? Ülkesi için insanlar çalışabilir. Eğer Kur'an referansınız değilse size göre en çok çalışana verebilirsiniz. Çünkü sizin için referansınız Kur'an değil. Ama Kur'an referansınız ise ülke için değil, Allah'ın dini için çalışan sizin tarafınızdır ki onlar da tuğyani sistemlerdeki bu ideolojilerle yapmaz bunu. Rabbani metot ile yaparlar. O zaman gelin Allah'a kulluk edelim. Tüm tağutları ve ortaya koydukları düzenleri, sistemleri reddedelim. Allah'a kulluk da sadece onun kitabı olan Kur'an'a dönmek ile mümkündür. Ehli Kur'an sizi Allah'a kulluğa, Allah'ın kitabına çağırıyor. Herhangi bir cemaate, herhangi bir gruba, hizbe, partiye değil. Çünkü hepimiz kuluz ve hepimiz öleceğiz. Ahirette hesap vereceğiz. Kimlerin peşinde gittiysek onlarla beraber haşr olacağız. Onlarla beraber aynı yere gideceğiz. İşte biz seçimimizi Rabbimizin tarafında yaparız. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab tebliğ ettik.